Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Universal Truck Simulator oynayacağız. E, şöyle gördüğünüz gibi yolda durmuştum en son. Unutmak için şöyle yolumuz uzun gençler. Dörtlerimizi yaktık, bekliyoruz. Gençler niye bekliyoruz? Hayvanı, hayvan, bir hayvan kaçmış. Onu bekleyeceğim. Hemen bir şey yapalım. Çekelim arabayı şuraya. Hayvan kaçmış bir tane, onu çağır. Şimdi onu almaya gideceğim. Hayvan kaçmış bir tane. Arkadakiler bildirdi bana. Hayvan kaçmış bir tane, onu alacağım. Kapacağım, geleceğim şimdi. Hemen inelim gençler. Hayvanımız kaçmış. Şöyle gördüğünüz gibi tırımızı koyduk. Hemen şimdi alalım, bulalım hayvanımızı. İlerlere doğru kaçtı dediler ama bana. Gençler bu hayvanların hepsi bu arada insanlar falan hayali, hayal kuruyorum, hayal yapıyorum. Şimdi bizim koyunumuz nerede? Nerede koyunumuz nerede koyunumuz? Heh dur koyunum, koyun lan. Buradan nasıl geçeceğiz? Geçemedik be. Buraya nasıl geçeceğiz ya? Ah geçemiyoruz. Ama bak buradan geçeriz. Ha giremiyorum ben buraya nedense. Abi bizim koyun nerede ya? Arabadan da bayağı bir uzaklaştık ya. Bayağı, arabadan bayağı uzaklaştık da nerede ya? Dağ, dağda yok. Heh bak buldum. Yürü bakayım hadi gel. Gel tuttum şimdi şeyinden. Tut. Şey e, boynuzundan tuttum getiriyorum şimdi. Keçiymiş, koyun değilmiş bu. Geliyor tabii, geliyor. Arkama bakmama gerek yok, bakayım. Evet geliyor. Dur lan, yola çıkarmam ezilecek. Turizmo. Geliyor peşimden. Şu arabanın kapaklarını açacağız. Tabii her şey hayali bu arada. Kapakları açalım. Şuradan düğmeden açıldı. Gir bakın koyun içeri, hadi girdi. Zzzz, tamam kapandı. Devam edelim. Allah dur lan, eziyordu ha beni. Dur abicim dur, ben bineyim bir arabaya. Ay bismillah. Nerede bunun kapı kolu? Ay bismillah.
Şöyle tekrardan yolumuzu çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim. Diyerek yolumuzu şöyle koyalım. Koyunumuzu aldık. Vallahi inşallah kaçmaz bir daha. Bu arada diğer bölümde Scania ile yaparız belki. Scania ile farklı bir şey taşırız. Yani siz için video çekmeye çalışıyoruz. Kuzenim var. O da çekecek bugün aslında. Onun e, şarjı azdı, o yüzden kapanmış. Devamını ben getireceğim. Arkadaşlar işte ne yapalım. Yollarda. Yollardayız işte. Siz bu videoyu muhtemelen cumartesi günü izlersiniz. Bilmiyorum ne zaman izlersiniz ya. Hayır, evet cumartesi görürsünüz. Çünkü ben cuma günü yayınlıyorum bunu. Bugün yayınlayacağım. Yani bugün cuma. Şöyle sollamaya çıkmayalım. Çıkalım. Çıktım. Sollamaya çıktım, kamyon geldi gençler. Evet gençler, şimdi yolu çıkarttım arabayı. Tekrardan devam ediyoruz. Ee, orada durdurdum videoyu. Çıkarmak uzun sürdü çünkü biraz. O yüzden durdurdum videoyu orada. Şimdi devamı başladı. Sollamaya bir daha emin olmadan çıkmayalım gençler. Önümüz boş valla. Ne Allah ne verdiyse diyeceğiz. Değil mi gençler ya? Allah ne verdiyse. Falan yardıracağız işte. Önümüz boş. Allah ne verdiyse. yetmiş, seksen, doksan, yüzden falan gideceğiz işte. Ama sollamaya bir daha şeysiz çıkmam abi. Kontrolsüz çıkmam yani. Benim de, benim de dorsam kayıyor. Sorun oluyor işte orada. Araba gelmesin de ben çıkayım hadi. Gelmedi. Gelmedi araba. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çıktık şimdi. Gençler, hiç artık şeysiz sollama çıkmam. Kontrolsüz değil. Bak hemen araba. Gençler şöyle çıktım da hemen araba gelirse tekrar alacağım bakın. Önümde bir araç hayal edin. Gör, görünüyor mu görünmüyor. Hop solla önüne geç.
E, gençler ne yapacağız? Tam sollamaya çıktı. Araç geliyorsa hop tekrar kır abi. yetmiş seksen önümüz boş nedense. Arkam dolu. İlk defa oldu bu. Fıcı. <coughs> İşte. Ay lan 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 lan. Gençler eve geldiğimde bir şey göstereceğim size. Çok güzel bir şey yaptık okulda. Etkinlik yapacağız. Yaptık. Onu akşam göstereceğim. E, gençler Allah araba geliyormuş ya. Ben de biraz şu yan şeride yakın dönüyorum da. Baksana gençler. Araba oraya şey yapıyor. Baksana oraya gidiyor. Gençler ben çok sesli oynamıyorum. Çok sesli video çekmiyorum aslında. Peki gençler bir dakika. Hah. Ay lan yemedi. Abi devam et sen yoluna hadi. Devam edelim. Daha gençler az yolumuz kaldı gibi geliyor. Evet az yolumuz kalmış galiba. Bilmiyorum yani çok yolumuz kaldıysa bilmem de. Bunu, bu hayvanları da çiftliğe bırakacağız galiba. Evet bunları da çiftliğe bırakacağız. Çünkü böyle yere girdiysek çiftliğe bırakacağız muhtemelen. Yani evet çiftliğe bırakacağız. Kesinlikle çiftliğe bırakırız. Hayvanlar iner, inerken ben de çay kahve falan içerim bir yerlerde. Buluruz biz. Aldığımız çiftlik gibi bir yer işte. Oo, buranın girişi biraz daha dar. Ama içi geniş. Buranın içi geniş. Şöyle hemen yanaştıralım. Oo, güzel yer geldi aslında. Evet arabaya koyduk. Şimdi indirecekler kargoyu. Ay kargoyu dedim. Ee, indirecekler şimdi hayvanlarımızı. Evet paramızı o yedi bin lira, dört bin lira orada, üç bin lira da orada. Gibi.
Hemen eve gidelim gençler. Garaja gidelim. Hemen. Of. Of. Of, gördüğünüz gibi işte. Ee, şöyle garajımıza geldik, hemen bir çıkalım. Hemen bir çıkalım şuradan da. Güzel. Yana yana kal. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.